Merhaba sevgili arkadaşlar. Çok değil inşallah iki ay sonra e, üniversite tercihlerini yapıyor olacağız. Öncesinde bir ön bilgilendirme. E, bir kuruluş on iki farklı kritere göre e, üniversiteleri listelemiş. Dünyadaki üniversiteleri. Ama nasıl üniversiteler? Yaşı elliden küçük olanlar. O yüzden şimdi e, diyecek arkadaşlar hocam Boğaziçi yok, ODTÜ yok Türkiye'den diye, yaşı elliden küçük olan üniversiteler arasında e, Türkiye'den ilk beş yüze giren üniversitelerimiz listede gördükleriniz Koç elli ikinci, Sabancı da elli dördüncü olmuş en iyi başarı olarak, yani ilk yüze girmişler. Koç elli iki, Sabancı elli dördüncü olarak listeye girmiş. E, diğerleri de ilk beş yüz içerisinde yer alan e, Türkiye'deki üniversitelerimiz sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi yaşı elliden küçük olanlar, e, yoksa Boğaziçi'nin, e, ODTÜ'nün burada olması gerekirdi diğer üniversitelere kıyasladığımızda. O zaman geldiğinde de, tercih dönemi geldiğinde de sizlere ne lazım olursa her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Sonrasında üniversite kayıtları yapacağız, yurt burs başvuruları yapacağız. Her şey bu kanalda olacak. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.